Korkuluklarla ilgili olarak değerli arkadaşlar, yani ben az önce surları işte çok kıymetli bulduğumu ifade ettim. Ama şu anki kullanılış biçimiyle bu surların kıymetini verdiğimizi düşünmüyorum. Yani her tarafından herkesin istediği zaman çıktığı sur gibi bir uygulamayı ben hiçbir yerde görmedim. Bunu Kültür Bakanımıza da, Kültür Bakan Yardımcımıza da, buradaki arkadaşlarımıza da söyledim. Bununla ilgili işte bir çalışma yapacağız. Yani bu surların her tarafına herkesin her zaman çıkabilmesi birçok bakımdan mahsurlu. En başta da çıkan insanlar için bir güvenlik riski oluşturuyor. Ayrıca kontrolsüz olması hasebiyle de surlara pekala çok ciddi zararlar verilebiliyor. Onun için orada başka bir uygulamaya geçeceğiz. Yani onun çalışmasını yapacağız. Ve belli bölgelerine kontrollü bir şekilde insanların çıkıp oradan seyir yapmasını sağlayacak bir yöne, bir yöne doğru gideceğiz. Ama bu arada işte
Kiralamaya konu oldu Sayın Valim.
bazı yerler kiralamaya konu oldu biliyorsunuz, burçlar.
Buralar
Oralarda artık kiralama olduğu için e, insanlar oraları kullanmaya başlayacaklar. başlayacaklar. E, tabii ben de çıktım surlara. Yani bazı yerlerden çıkarken de oldukça riskli olduğunu kendim de gördüm. O bakımdan insanların işte Allah muhafaza oradan düşmelerinin önlenmesi anlamında bir e, dokunuş yapılıyor oraya. Bilim kurulu var burada biliyorsunuz, bütün e, bu restorasyonu takip eden bir kurul. O kurulun onayladığı bir projedir. Bu korkuluklarda öyledir. Elbette eleştirilebilir bu tür estetik meselelerde herkesin farklı bir bakışı olabilir. Bana çok estetik ve güzel görünümü gelen bir şey size öyle gelmeyebilir ama neticede ortalama e, bakıldığında e, fonksiyon anlamında doğru bir iş yapılması gerekiyordu, yapılıyor. Estetik anlamda eleştirilerinizi saygıyla karşılıyoruz.
Sanmayın mahşer günü sizler güleceksiniz.
Ey Kahhar Rabbim, ismini
Üstad Talip Ahmet Fıkıh Hocası kendilerini konuşmalarını yapmak üzere.